Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz kahvaltı yapacağız inşallah. Poğaça yiyeyim. Kuzenlerim burada, Hasan da geldi.
O zaman afiyet şifa olsun.
Aynen, hepimize afiyet olsun.
Bekletmeyelim, soğumasın çayımız.
Dur lan şu çekiyor dur.
Evet arkadaşlar.
Utanma orada lan.
<laughs>
Ah.
Nefes nefese kaldılar bizim evin halleri. Bak kardeşim düzeltelim. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Oh, aleykümselam aslanım.
Durma orada alçak ya.
Ya öyle işte arkadaşlar.
Gelme buraya.
Bunlar da kapımızın ayakkabıları, Ayaz'ın kurt kuyruğu dün topladı ya. Hava güzel, yağmur yağmış mis gibi arkadaşlar. Herhalde bu yağmurun toprağın verdiği enerji olsa gerek sabah sabah. Enerji neredesin zıkkımın kökü, bir de bana gel. Yok. Bizim burası yine düğün, düğün şeysi gibi arkadaşlar maşallah. Yağmur bayağı yağmış akşam. Sarımsağım falan güzelleşmiş yine. Sarımsağı aslında bir daha dövsem iyi olur da. Bizimkiler de yayılıyorlar. Dışarıya bıraksam hemen gidecekler. Ölüyorlar dışarısı diye. Ama yok. Ee, şu küçük var ya, o çok yoruluyor diye göndermek istemiyorum. Bir de köpek falan kapar. Tilki kapar. Bizim buralar hep boşluk. Her an bir yerden tilki köpek çıkabilir. Evet arkadaşlar, şimdi sucuk yaptıracağız. Gamber e, sucuk yaptırmayı istedi. Şöyle dokuz kilo on kilo kadar. Eti böyle. Çok güzel. Hamza abi de kesti, doğradı sağ olsun. Şimdi kıyma çekecek bunları. Şöyle beni çekme diyor Hamza abi. İçine diyorum sonra biraz da katıya katalım, lezzetli olsun. Düvenin eti mi bu Hamza abi?
Ehe.
Düve etiymiş. Evet arkadaşlar, sucuğu yaptık geldik. Telefonumu götürmeyi unutmuşum. Yoksa size çekecektim nasıl yapıldığını. Kıymayı oradan aldık. Kıyma buz gibiymiş. Ellerim dondu, şuralar kıpkırmızı oldu. Yoğurdum ama. Ee, şimdi sereceğim arkadaşlar sucuğu. Üstüne de tülbent örteceğim. Azıcık terk etsin. Rüzgardan nasıl olsa alır. Şöyle. Valla telefonumu da düşürür rüzgar, kırar. Bismillah. Pek de nazik. Hemen gidecek çıt.
Efendim?
Ya tavuk bırakmış. Burasında bir şey var bunun.
Evet anneciğim biliyorum.
Ya. Ben eldiven versene şu şeyden. Ayakkabının orta şeysinden.
Ne diyor be?
Tavuk, tavukta şey var diyor da.
Şey bir tane eldiven
Tamam mı?
Bağırsakta nasıl ince çıt gidiyor Nail.
versin annem buradan.
Bir şey olmaz.
Hadi la kovala la da amca.
Bir şey olmaz herhalde değil mi?
Eldiven ver bir tane.
Bir şey olmaz herhalde.
Ağızdan alacağım onu.
Anne.
Üstüne şey örteceğim ben, bir şey olmaz.
Oğlum ağızdan alacağım. Şöyle büzeceksin ağızlarını.
Büzük ya.
O patlayan yer.
Ama hepsi patlıyor altı Pek nazik.
Dur la Ayaz.
Ya baba şuradan bir tane eldiven ver. Orta gözden.
Niye oğlum?
Anne ısırıyor ısırıyor.
Normalde hemen bu kadar olmaz da niye böyle hemen oluyor bilmiyorum arkadaşlar.
Hadi la hadi de cız diyor.
Ne yapayım baba böyle koşuk mu?
Ötede de bu kapı kapalı.
Yok ısırıyorlar.
O da kış günü gibi aynı ya.
Şöyle. Onlar zaten herhalde orada şey olmuş. Şöyle. Şunu da şuradan. Şimdi rüzgarda terk etsin arkadaşlar. Bu da ipe un sermek gibi bir şey herhalde. Heh. Ama o iki tanesi yarıldı ama bunlar da yarık olmadı.
Aa!
Ne oldu Ayaz?
Şunlara!
Bakayım.
Bir kumesin kapısını kapatacağım ha.
Tamam aç dursun kümesin kapısını.
Oo!
Çok soğuk çok. Vallahi.
Bir tane büyük yumurta var anne.
Sanki bir yerlere kar yağıyor.
İki tane kocaman yumurta var. Hani o tavuğun orasında ne var anne? Ha?
Neresinde?
Hani bir yeri var ya böyle.
Evet.
Orada ne var?
Vallahi bilmiyorum ki oraya iltihap olmuş hayvanın.
Aç şu kapıyı.
Kaç taneymiş?
Beş tane vardı, dört tanesini aldım.
Evet canlar, bunu da böyle şeyler için yapıyorum, kullanıyorum. Şimdi Sinek minek tek tük var. Çok değil de. Aha da böyle. Bacımızın işleri.
Evet arkadaşlar, biz acıktık. Şöyle geçenki mangalda yaptığımız sucuktan az bir şey kalmıştı.
Kamber'in sucuğunu pişirecektik de onun tadına bakacaktık aslında.
Yok ya, onu da sonra gayrı.
<laughs> Şaka yapıyorum zaten, o çok taze daha.
Bu da özleşmedi.
Aynen.
Arkadaşım.
Ben de salatalık doğruyorum.
Arkadaşım.
Nail sağ olsun bugün şey yapmış sucuk yanında.
Arkadaşım.
Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle yemek yapıyorum. Ne diyorlardı buna? Şakşuka mı diyorlardı? Şu an adı da aklıma gelmiyor. Patatesi, patlıcanı küp küp doğradım. Biberi de. Ee, hepsini kızartacağım üst üste. Sonra biberi ekleyeceğim. En son domatesi ekleyip tavada birazcık pişireceğim. Sarımsaklı domates yaptım şöyle. Acıktılar. Şimdi bunu yapıyorum arkadaşlar. Biberlerimiz de kızarıyor. Patlıcanlar kızardı bir güzel. Sonra domatesini de dökelim. Hepsi bir kızarsın. Ali bağırıyor. Şöyle tatlı da almışlar arkadaşlar. Hep beraber yesinler. Çay da demledim. Çay içeceğiz biz de.
Ne hayırsa sıçramıyor. Ocağı da yeni silmiştim zaten. Batırmadı pek ocağımı. Şöyle bir dolandırıveririm. Tamam. Şurada su lekesi olsa gerek. Güzel kızarsın istiyorum arkadaşlar. Böyle diri diri kalmasın. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Yiyenlere afiyet olsun. Evet güzellerim, şöyle oturdum artık. Aslında bir kahve yapacaktım ama canım istemedi kahve yapmayı niyeyse. Çay çoğu içtik. Tavuklarımı, gazlarımı kapattım güzelce. Girdim içeriye arkadaşlar. Ayazımla şimdi e, oyun oynayacağız biz. Ama ondan öncesinde videomu kapatayım, sizlere göndereyim. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum.
Evet, oyun oynuyoruz.
E, zamanın nasıl akıp geçtiğini inanın bilmiyorum. Sabahleyin Ayaz'ı okula gönderiyorum. Kahvaltıydı, toparlamasıydı, çamaşırıydı, bulaşığıydı derken e, fazla çekim yapmıyorum bu ara. Ama kısa kısa da sizleri bilgilendiriyorum neler yaptığımız hakkında. Evet, kağıt oyunu. Nasıl geçti okulun?
İyi geçti, güzel oldu. Resim çizdim, ip baskısı yaptık.
Sulu boya yaptılar Ayazlar bugün. İp falan götürmüştü. Biz de yapmıştık.
Şey,
Patatesle falan da yapmıştık Ayaz. Patates baskısı. Siz de ip baskısı yaptınız değil mi? Öğretmen beğenmiş, almış Ayaz'ın şeysini, resmini. Herkesinkini almadım annem.
bilmiyorum ki.
Ha bugün birazcık bahçeye şey yaptım. Otlarını falan şu e, ağaçların olduğu kısımların otlarını çapaladım, yoldum. Attım arkadaşlar ama çekmedim yine. Sarımsak falan dövmek istedim. Sonrasında bayağı bir yağmur yağdı. E, maşallah bu sene çok bereketli, güzel yağmur yağıyor. Bu arada e, ahırımızda olacak diğer hayvanlar da gelecek inşallah en kısa zamanda. Hayırlısı olsun diyorum canlar.
Kapatıyorum.
Her şeyin hayırlısı. Bugünlük de böyle olsun. İnşallah e, yeni yeni vloglarda görüşmek üzere.
Like atmayı unutmayın.
Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.